Arkadaşlar Duru'nun sütü bitmek üzere. Hadi yarış. Hadi Eslem. Hadi. Kim bitirdi? Oo arkadaş. Çocuklar zıplasanıza, ne bu yorgunluk, ne bu güçsüzlük.
Anne biz çok güçlüyüz.
Çocuklar bu sizin en sevdiğiniz oyun alanı. Ne güzel zıplıyordunuz, zıplasanıza hadi. Eslem, Duru, ne oldu size böyle?
Anne biz çok güçsüzüz.
Ama neden?
Bilmiyoruz.
Aa, hmm, buldum. Şimdi size süt getireceğim. O süt size güç verecek ve siz zıplayabileceksiniz. Hemen gidip sütünüzü getiriyorum. Çocuklar işte sütleriniz geldi. Eslem küçük olduğu için biberonla normal süt, sana kakaolu süt. Hadi bakalım, afiyet olsun. Bakalım. Oo, Duru yavaş yavaş. Hemen bitirme Duru, ne yaptın? Bu size şimdi güç verecek, tamam mı? Oo Eslem sen daha yerinde sayıyorsun. Duru bakayım senin sütüne. Arkadaşlar Duru'nun sütü bitmek üzere. Hadi yarış. Hadi Eslem. Hadi. Kim bitirdi? Oo arkadaşlar Duru kazandı. Duru sütünü bitirdi. Eslem hala sütünü içiyor. Hala sütünü içiyor.
Aa, hala bitirmedin mi Eslem?
Oo Eslem tam bir bebek. Hadi güç gelecek Eslem, sen de bitir hadi. Aa, bence yeter bu kadar. Ver bakayım sütünü Eslem. Hadi bakayım güç geldi mi? Bir oynayın bakayım.